Ticaret Odası seçimlerine kısa bir süre kala adaylar belirlenmeye başladı. Adaylardan İzzet Çoban VanGölü TV'yi ziyaret etti.
Ticaret Odası seçimleri yaklaşırken adaylar da belirlenmeye başladı. Adaylardan İzzet Çoban Vangölü TV'yi ziyaret etti.
Bizler bu memleketin gençleri, bu memleketin çocukları olarak tabii hep bu memleketin 30 yıllık gidişatından müzdarip insanlardık. Hep eleştiriyoruz, hep eleştiriyoruz. Maalesef baktık ki bir yerde artık bu memleketin sorunlarına çözüm bulunamıyor. Tabii bu çözümlerin çözülmesi gerekir diye bu sorunların çözülmesi babında da bir oluşumun olması gerektiğini düşündük. Bir defa da dedik biz de bir taşın altına elimizi koyalım. Halkımızdan bir destek isteyelim, bir yetki isteyelim, bir teveccüh isteyelim. Eğer ki onlar da bu teveccüh gösterirlerse bu halka artık en azından bir dönemlik de olsa bir örnek yönetim şekli gösterelim.
Çoban, VanGölü TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Bu memleketin okumuş, liyakatli, vizyoner, proje üretebilecek, sorunlarına hakim ve mümkün mertebe artık yeni simalardan oluşan bir ekip oluşturduk. Bu ekibimizle yaklaşık 3 yıldır çalışma yapıyoruz. Tabii ki biz biraz daha erken çıktık bu yola. Erken çıkmamızın sebebi biz dedik ki gidelim, mümkünse bütün üyelerimizle yüz yüze görüşelim, konuşalım, bir sorunlarını dinleyelim. Tabii ki bu sorunlar doğrultusunda projeler üretelim. Biz istiyoruz artık bu memleketin yönetimi değişsin, yönetim şekli değişsin. Biz bugün ticaret odasına sadece bir başkan seçmiyoruz. Biz oraya meclis üyeleri seçiyoruz. Biz oraya önce meclis üyeleri için meclis üyeleri gitsin orada kendilerine bir yönetim seçsin diyoruz. O yüzden oradaki artık bütün meclis üyelerinin aktif olabileceği, bütün meclis üyelerinin proje üretebileceği, söz hakkına sahip olduğu bir yönetim şekli oluşturmak istiyoruz. Bizim temel amacımız odur.